Merhaba arkadaşlar, herkese günaydın. Saat 5 şu anda, 10. gün sabahı. Dün akşam bayağı yağmur yağdı. Yağmur yağarken de bayağı ıslandım. Su gibi oldum çadırı kurarken. Bakalım, daha güneş yeni yeni doğuyor. Çadırımız burada. Uzun incelemesini böyle. 10. gündeyiz. Ne kadar kilometre gideceğimi hesaplamadım. Hesabı da gerek yok zaten. Görüşmek üzere. 10. günde start başlıyor. 10. gün sabahı arkadaşlar, çadırımız orada ileride. Mavi onun yanında. Bu abi de uyanmış sabahın erkenden. İleride biri daha var. Güvenlik aracı. Şöyle şehre yakında ama kamp yerimiz şehrin tam bitiş noktasındaydı arkadaşlar. Yağmur da çok yağmaya başladı. Ben de direkt girdim, yoksa şu dağı da aşmak gerekiyor ilerideki kente gitmek için. Şurada bir ev varmış. Şurada da bir ev. Şöyle. Şimdi bir kahvaltı yapacağım arkadaşlar. Sonra yola devam. Kum çok güzel ha. Yumuşacık. Voleybol sahası var. Evet arkadaşlar, takım varsa oynayabiliriz. Çıkarın hemen. Çadırımız burada. Çöp bidonu. Şu bisikletimiz. Çadırın içinde mat falan yok arkadaşlar. Bir tane çarşaf var. Yorgan kılıfı. Berenin içine de şey koydum. Bir dakika. Telefonu koyacak bir yer olmadığından. Şöyle. Berenin içini doldurdum, kazağın birini yastık yaptım arkadaşlar. Çantalarda girişe koydum şöyle. Böyle ufak bir çadır. İki kişilik ama bunda iki kişi nasıl kalır bilmiyorum. Ha, uzunlaması eşyalar olmasa iki kişi kalır da. Böyle. Herkese tekrardan günaydın diyorum. Yolda görüşmek üzere. Bir kahvaltıya geçeyim.
Menüde arkadaşlar bir tane bezelye var böyle karışık bu değil. Bezelye, patates, havuç. Yarım kek var. Bir diş sarımsak, biraz ekmek. Şurada biraz bal kaldı. Yanında taşıdım. Bir de su alacağım tabii ki. Şurada su. Su da orada. Öyle arkadaşlar. Şimdi yemeğe devam. Çadır toplamaya başladım arkadaşlar. Saat 6'ya 10 falan geçiyor. Yavaş yavaş kahvaltımızı orada yaptık. Şimdi çadırı toplayacağım. Ondan sonra yola çıkacağım. Dayı da ağaca çıkmış sabah sabah bir şey yapıyordu. Kamera koyuyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Saatimiz 6:45 oldu arkadaşlar. <laughs> 2 saat daha önce toplamışım yani. 5'te kalktım. Şöyle. Şeyleri yer değiştirdim. Arkadaki bagajları öne, öndekileri arkaya aldım. Yavaş yavaş yola çıkacağım. Bakalım bugün kaç kilometre gideceğiz. Yani buranın konumunu aldım. Gittiğim her yeri kaydediyorum. Buradan öbür tarafa doğru ne kadar gideceğiz. Görüşmek üzere, yolda görüşürüz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Saatimiz 7'ye 8 var. Bisiklet hazır. Ben de hazırım. Ayakkabımı her şeyi giydim. Yola çıkıyorum. Vay, burada ayna varmış. Şöyle yani çapraz orayla burayı gösteriyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yolda görüşürüz. Bugün bakalım kaç kilometre yapacağız. Görüşmek üzere. 1777 kapı numarası buranın. 7'leri severim. Yoldayız arkadaşlar. Yükümüz biraz ağır. Bugün bir 58 kilometrelik bir yol deneyeceğiz arkadaşlar. Duruma göre, yolun durumuna göre. Beritiko diye bir şehir var. Saat şimdiye kadar 6 kilometre geldik. Saate bakmadım, 8'e geliyordur herhalde. Şimdi yokuş çıkacağız. 10. gündeyiz arkadaşlar. Yavaş yavaş gidiyoruz. 10. gündeyiz arkadaşlar. Bir yokuş daha tırmandık. Az sonra ineceğiz. Şu arkada çok güzel bir manzara var. Böyle. Yolumuz böyle. Sahilden gidiyoruz. İn çık in çık in çık. Bakalım bugün başaracağız mı 58 kilometreyi. Hava bugün kapalı, yağmur yağıyor. Yağmur çok yağmazsa ulaşırız gibi. Bakalım. Göreceğiz. Bu tarafta böyle.
Şehrin içinden geçeyim dedim. Hem yol kısalır hem de haritadan yol şehir içini gösteriyordu. Şöyle bir manzara var. Yol toprak ve yokuş. Yani ikisi de yan yana. Birinci yokuşu çıktım, bu ikincisi olacak. Şimdi köyün yokuşu. 10. gündeyiz arkadaşlar. Yolda bazen Brezilyalılarla konuşuyorum. Hani çok iyi değil. Lehçem de. Lehçe dili bilmiyorum zaten, Portekizceyi de. 3-5 kelime. Türkiye <laughs> dedim mi hepsi çok seviniyor. Konuşmaya çalışıyorlar. Hani bir şeyler anlatıyorlar. Ben rotadan falan bahsediyorum. Şehirlerden, geldiğim yerlerden, kaç günde falan geldiğimden. Sayıları öğrendim çatapata. Çok güzel. Günaydın. İyi geceler. Merhaba. Um dias quanto. <laughs> Bir günlük oda fiyatına kadar. Yani bir günlük kaça? Bu kadar. <laughs> Yola devam arkadaşlar. 10. gündeyiz. Hayat devam ediyor. Merhaba arkadaşlar, şöyle bir manzara var. Bir yerde felaket yağmur geliyor sanki. 10. gündeyiz arkadaşlar. Şöyle bir manzara var. Mükemmel bir plaj. Şu su nehir büyük olacak. Bom dia. Şöyle drone yapalım. Şöyle bir göl var arkadaşlar, ufak. Yukarıdan gördüğümüz denizin ufak göle bağlanıyor sanırım. Şöyle çok şanslı sahibi. Bom dia. Şurası katedral. Şöyle nehirdeyiz arkadaşlar, köprünün üzerinde.
Şu köşede kahvaltı yaptık. Arkada yağmur bulutu var sağlam. Manzara bu şekilde. Böyle toprak yola karşılaştık arkadaşlar. Şehir içinden gidiyorum. Kestirme diye girdik. Şehrin içine düz diye. En az 2-3 kilometredir böyle toprak yol. Gene burası hiç çökmüş. Bir önceki yolda kum çökmemiş. Bisiklet ağır kayıyor. Yani tek ağır olduğu için bisiklet kayıyor. Hani yani beni düşürmeye düşmedim de. Yani yolun ta ortasından böyle sağ şeridin en başına kadar gittim. Yani kayıyor. Yolumuz böyle sessiz sakin orman. Buradan çıkacağız. İleride Brezilya 101 veya SP55 yoluna tekrar çıkacağız. Yani yoldan gitmek daha mantıklı ama ben kamp alanından beri yoldan çıktım. Bir de bu yol düz. Yani büyük bir olasılık o ana yol yine dağa tırmanıyor çevre. Bu kumsaldan olduğu için ileride deniz gözüktü. Yani yolda düzelir umarım. Böyle 10. gündeyiz. Bugün 58 kilometreyi deneyeceğiz. Dünkü varmak istediğimiz yere daha varmadık. Az bir şey kaldı. Oraya gelince hatırlatacağım. Yavaş yavaş gidiyoruz. İki jant tamir ettiremedim. Daha iyi bir bisikletçi buldum. O da toprak <laughs> yoldaydı. O da jant yokmuş herhalde elinde. Yapmadı. Bakalım arkadaşlar, yola devam. Hayat devam ediyor. Bu şehir arkadaşlar dün varmak isteyip de varamadığım şehir. Rio Boracaya'ymış. Yani dünkü rotam buraydı, buraya gelmekti ama hava karardığı için geç kaldığımız için gelmedik. Bunu da böyle paylaşmak istedim. Şurada yukarıda deniz var. Tabii buradan görünmüyor. Şöyle bir drone yapalım. Bertigo'ya varacağız arkadaşlar. O Centro yazan şehir merkezine 32 kilometre kaldı diyor. Yolumuz güzel, düz. Umarım şu karşıda görünen dağı aşmayız. Kıyıdan savruluruz.
Dayı canlı canlı yengeçleri satıyor arkadaşlar. Yengeçler canlı. Bunu yiyorlar ya. Gerçi denizdeyken ben de yemiştim. Şöyle. Ama bunlar canlı canlı duruyorlar ya. Biraz hayvanlar işkence oluyormuş bu. Evet. Yengeçlere bak. Şöyle bir nehir var arkadaşlar. Amazon nehri var. Sol elinde. Ve karşısı daha güzel. Bir drone yapalım şöyle. Merhaba arkadaşlar. Saatimiz 11 oldu. Son 24 kilometre kaldı. Kaç gelmişiz? 25, 26, 34 kilometre gelmişiz arkadaşlar sabah 7'den beri. Şimdi yol şurada ikiye ayrılıyor. Dağı yaramamışlar. Umarım görünüyordur. Yani uzaktan çok güzel görünüyordu da yol. Şöyle orta yamaç var. Dönüş yokuş çıkacağız. Haritaya bakmadım. Arkası iniştir büyük bir ihtimal. Peş peşe gözükmüyor. Bakalım, hedef yerimize az kaldı. Duruma göre yola devam. Ama iyiydik. Sanki sağ taraf daha az. Sağ taraftan gidiyoruz. Aynen. Zaten burası ters geliyor. Burada yamaç daha az gözüküyor. Bunun için bu tarafa geçtim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şöyle bir nehir var arkadaşlar. Hafif akıyor. Biraz yağmur yağıyor. Dayı orada balık tutmaya çalışıyor. Karşıda bu şekilde. Brezilya'nın nehirleri çok güzel. Ya insan kollarını açıp sarılası geliyor nehre.
Merhaba arkadaşlar. 10. gün. 10. gün 58 kilometreyi tamamladık arkadaşlar. Ama şehirde hostel bulamadım ucuz. Pansiyonlar falan vardı. 100 real istedi. Çok. Saatimiz 2 oldu. Normal ben 1'de geldim. Yemek falan yedim. Üstümü full değiştirdim. Çoraplar dahil. Atlet, tişört olmak üzere. Ya Santos'a da çok kilometre kalmadı. 30 kilometre falan var. Normal ben Santos'ta durak mola verecektim. Burada da hostel bulamayınca böyle ucuz. Biraz daha yol gideyim dedim. Zaten 58 kilometre bizi kesmiyor. Yağmur da dindi biraz. İnşallah yağmaz. Üzerine koyabilirsem koyacağım. Koyamazsam bakacağız. İleride bir yerde bakacağız hostel veya. Olmadı gene kamp atarız bir yere bulabilirsek. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdi ana yola çıkmak üzereyim ve çıktım. Şöyle bir manzara var arkadaşlar. Ben susayım, manzara konuşsun. Tabii buradaki yağmurlar da bizden doğru geliyor. Umarım sistir. Burası da bataklık arkadaşlar. Vay, bir uçuyor balıkçı. Böyle. Şurada yeni bir kuş cinsi var. Siyah şah. Bataklık burada. Merhaba arkadaşlar, 10. gündeyiz. 70 kilometre gelmişiz. Durmadım şeyde. Duracağım yerde şu 58'likte yola devam ediyorum. Yol biraz düzeldi gibiydi. Yeniden yokuşlar başladı. Ama genel olarak düz yolda geldik. Yani bir önceki güne mesela iki kat yaptık bir önceki güne. Sabah 7'de çıktım. Saat 3. 70 kilometre gelmişiz. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 8 saatte 70 kilometre gelmişiz. Yani saatte 9 kilometre ortalamamız. Bir de şehrin içine falan dolaştım. Hostel ararken bulamadım zaten. En az orada bir iki kilometre yapmışımdır.
Anlayacağınız 70'in üzerindeyiz. 6'ya kadar zaman var. Bakalım gideceğim. Belki 6'ya kadar bir rekor gelir mi? Yol düz olursa bir rekor gelir. Ama yol ya <laughs> dik olursa bunun üstü yorar. Ayaklarım ıslak, kurumamış. Ayakkabının içi ıslanmış. Yokuş çıkıyorum. Bakalım arkadaşlar, görüşmek üzere. Şöyle bir manzara var arkadaşlar. Ve şu arkadaki şehre gideceğiz herhalde büyük bir olasılık. Uzaktan görmek istedim ve nehir de varmış şansımıza. Burada nehir var. Şurası da Santos olmalı. Yani ufak binalar görünüyor. Buradan görebiliyorum da kamerada az görünüyor. Santos o şehir olmalı arkadaşlar. Yani önümüzde başka şehir kalmadı. Güzel bir şehre başlı benziyor. Orman. Mükemmel ya Brezilya. Ya bu yeşilin tonlarını görmek bence paha biçilemez. Yani mesela şurada ön açık yeşil, üst koyu. Arkada nehir. Bir kuş sesleri var. Burada farklı kuşların sesleri var. Tanımıyorum kuşları. Bu da çok garibime gidiyor. Hani normalde çoğu kuşun sesini tanırım. Çoğu demeyek de yani 10-12 tanesi. <laughs> Yani daha önceden ormanda yaşadım, biliyorum hani kuş seslerini hemen hemen de. Burada türler farklı. Merhaba arkadaşlar. Hava serin, çok güzel. Yağmur da ara ara atıştırıyor. Toplam 83 kilometre gelmişiz sabah 7'den beri. Saatimiz 4. 4'ü 5 geçiyor falan. Santos'a da çok kalmadı sanırım. Hani haritada da az kaldı. Yani bayağı gidiyoruz şu anda rahat olarak. Santos'a normalde yarın geçerim diye düşünmüştüm Baratuka'dan. Fakat iyi ki de yola çıkmışım. Yol düz. Yokuş vardı bir iki tane de hani öyle ahım şahım bir şey değildi arkadaşlar. Bundan dolayı Santos'a az kaldı. Sevinçliyim yani. Normalde ben de 10 günde Santos'a gelmeyi düşünüyordum. Bir gün mola verdim. Dün de az kilometre gelince ertelemek zorunda kalmıştım Santos'u. İnşallah bugün yetişeceğiz. Ortalama 2 saatimiz var hava kararmasına. Santos büyük şehir, orada hostel falan vardı sanırım. Şurada yol ikiye ayrılıyor. Biz soldan devam edeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, o yukarıdan gördüğümüz şehir arkadaşlar, bir oraya gideceğiz sanırım. Ta ileriden görmüştük şehri. Feribotla gideceğiz herhalde. Köprü yok arkadaşlar. İnşallah onu da bulurum. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Şöyle bir nehir var arkadaşlar Santos'un girişine. Sanırım Santos adasında bu nehir çevreliyor. Şöyle şehir orada. Karşı tekneler var ama limana ineceğim. Limanda bir feribot gösteriyor mevsimi de. Bakalım o da bayağı içeride. Yola devam. Arkadaki çıkarttık arkadaşlar, bir bisikletçi buldum. Bir tane jantı şimdi tamir edecek. Bisiklet burada. Ustamız da bu. Jant ayarlıyor. Orada da misafirimiz var. Güzel bisiklet. Bu Santos'a gelmeden adanın bu tarafı. Şehir canlı. Kalabalık. Bisikletçi tamir edemedi. Elinde jant yokmuş ya. Başka jantlar gösterdi. Onlar da olmadı. Şimdi Santos'a doğru gidiyorum. İnşallah feribot bulurum. Çünkü köprü yok. Köprü var da ta arkalarda bir yerde. Kasmaya gerek yok. Bakalım gidiyoruz. Kamera büyük biraz ses yapar bunu. Ses çıkmaz. Sesi keserim olmaz yani. Şehir böyle. Yani bir sürü bisiklet süren var. Ne yapıyorsun dayı? Burada yol bitiyor. Şurası feribot abi. Bir bakayım ben haritaya da görüşmek üzere. 1.55 liraya verdik arkadaşlar bisikleti. Buradan geçeceğiz sonra. Aman koyayım, oraya mı atıyor eski diyor. Buraya attım kartı arkadaşlar, gitti.
Sağlam bir video olmadı. <laughs> Olmadı, keserim arkadaşlar. Santos'a gidiyoruz diye bir bisikletimize ilk defa bir yeni feribota biniyoruz. Sanki hayatımda ilk defa feribota binmiş gibi hissediyorum. Burada arkadaşlar da var. Kartı oraya attım. Bisikletin durumu çok iyi değil. Çanta ise dökülüyor. Yırtıldı çantanın fermuarları. Bakalım. Merhaba arkadaşlar. Santos'ta feribotla karşıya geçeceğiz. Bekliyorum. Bilet fiyatı 1.55 realdi. O da 2 lira falan yapıyor. Bisiklet feribot yeri ayrıydı yani. İnsanlar taşıyan feribotlar başka, bisikletleri taşıyanlar başka. İnsanlar taşıyanlar daha küçük, şu anda gidiyor görüyorum. Bu arada 86 kilometre gelmişiz. Bizim için rekor oldu. Biraz da Santos'ta giderim. Hostel falan arayacağım. Santos'ta 2 gün kalmayı planlıyorum. Hem bisikletin jantı yapılmalı hem de kamera almam gerekiyor. Telefonun kamerası yetmiyor. Başka da bir problemimiz yok. Rahat geldik. Yol düzdü. Çok güzel bir şey. Düz yol orman içinde. Genel olarak düzdü. Yani Borotega'da durmadık. 58 kilometre sonra devam ettim. Şu an 86'dayız. Yani bir düz yol olsa bir 40-50 daha gidebilirim rahatlıkla. Hani yormadı ama ayaklarım ıslandı. O kötü oldu. Feribot 5.20'de kalkacak. Bir tane kart verdiler. Attım makineye. Sonra geçtim yani. İlk önce geçtim, sonra kartı attım, bilmiyordum. Kimse de bir şey demedi zaten. Umarım burada tekrar sormaz kartı. Gerçi kamera var. Kayıttaydı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Santos'ta görüşürüz. Bir sürü bisikletler iniyor arkadaşlar. Gemiden. <laughs> Şunlara bakın. Yani bisiklet kültürü çok gelişmiş olmalı. Parmaklardan çok görünmüyor ama hani gene tekerlekler görünüyor. Ben şöyle yapsam daha iyiymiş. Evet. Görüyorsunuz bir sürü kişi iniyor. Yani daha da iniyor, yeter o kadar. Şöyle feribota bindik arkadaşlar. 3-5 bisiklet yeri koymuşlar böyle feribotun içine. Karşıda oturaklar var. Yani bisikletler için özel böyle bir yer var. Ne güzel. Manzara şöyle. Green Lines gidiyor. Normal, ıslanmıyor. Ben bisikletin dışarıda kalacağını düşünmüştüm. Buraya koydum, inşallah bisiklet yıkılmaz.
Eşyalar var burada. Kapılar kapandı. Gidiyoruz. Şöyle ufak feribotlar var arkadaşlar. Bunlarla da insan taşıyorlar.
Merhaba arkadaşlar, Santos'a geldik. Feribottan geçtik karşıya. Bu da Ait Imbartol Pondore Santos Asamagas Nasamais. Böyle bir şey ya. Adamın kolunu koparmışlar. Yani yukarıdaki Kaptan Jack Sparrow'a çok benziyor. Sizce?
Merhaba arkadaşlar. Hostele vardım. Santos'tayım. Santos'ta da en az gece yani 95-100 kilometre yol geldik. Hostellere iki tane hostel yerinde yoktu. Bir tanesi açmadı kapıyı. Hava karardı zaten. Yeni geldim. Saat 7.30. Hostelim şöyle normal bir yatak. 2 gün tuttum. Yarın mola vereceğim. Şöyle tuvalet var. Şurada shower varmış. Burada shower falan yapabiliyormuş. O da şöyle 2, 4, 6, 8 kişilik. 10. gün böyle bitti arkadaşlar. 95-100 kilometre arası geldik. 95 kilometre diyelim. O bizim rekorumuz 10. günde. Yarın hem bisikletin jantlarını yaptırmam gerekiyor. Hem de alışveriş falan yapmam lazım. Kamera falan. 3-4 tane bisikletçi gezdim. Hiçbirinde jant yok. Keşke ilk yaptırdığım yerde jant alsaymışım. Bunu siz yapın yani. Ben duş alacağım arkadaşlar. 10. günde böyle bitiriyorum. Kolay gelsin. İyi günler, iyi akşamlar, iyi uykular.